Arkadaşlar merhaba. Yeni bir eğitim videosuyla tekrar karşınızdayım. Kanalıma abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın. Test konuğumuz sekizinci sınıflar. birinci üniteye ait hazırlamış olduğum soruları birlikte çözeceğiz. Sorularımıza geçmeden önce küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Ben test sorularını okuduktan sonra her bir soru için videoyu durdurup soruyu tekrar okuyarak cevabını bulmaya çalışabilirsiniz. Cevabını bulduğunuzda videoya tekrar devam edebilirsiniz. Faydalı olması dileğiyle testimize başlıyoruz. Osmanlı Devleti'nde halk ilk defa seçimlere katılarak ülke yönetiminde söz sahibi olmaya başlamıştır. Buna göre yukarıda açıklaması verilen olay aşağıdakilerden hangisidir? A. Islahat Fermanı, B. Tanzimat Fermanı, C. Misak-ı Milli, D. Birinci Meşrutiyet. Şıklarda verilen olayların özelliklerine baktığımızda Tanzimat ve Islahat Fermanları Tanzimat dönemi içerisinde yer almakta olup Islahat Fermanı ile Avrupa'nın desteği alınmaya çalışılarak azınlıklara verilen haklar genişletilmiştir. Misak-ı Milli ise milli mücadele yıllarında Osmanlı Mebusan Meclisi'nde kabul edilen milli sınırlardır. Meşrutiyet ise padişahın ülkeyi halkın seçtiği temsilciler ile birlikte yönetmesidir. Osmanlı'da halk ilk defa birinci Meşrutiyet ile ülke yönetimine katılmıştır. Bu nedenle doğru yanıt D şıkkıdır. Osmanlı Devleti'nde ilk kez kanun üstünlüğünün kabul edildiği olay aşağıdakilerden hangisidir? A. Birinci Meşrutiyet, B. Tanzimat Fermanı, C. Kanuni Esasi, D. Islahat Fermanı. Meşrutiyet, padişahın ülkeyi halkın seçtiği temsilciler ile birlikte yönetmesidir. Osmanlı'da halk ilk defa birinci Meşrutiyet ile ülke yönetimine katılmıştır. Kanun-i Esasi ise ilk Osmanlı Anayasasıdır. Islahat Fermanı ile Avrupa'nın desteği alınmaya çalışılarak azınlıklara verilen haklar genişletilmiştir. Tanzimat Fermanı ile Osmanlı'da ilk kez kanun üstünlüğü kabul edilmiştir. Bu nedenle doğru yanıt B şıkkıdır.
Balkanlarda yaşayan Türk, Rum, Bulgar gibi milletler birlikte huzur içinde yaşarken Fransız İhtilali'nin etkisiyle bölgedeki azınlıklar Osmanlı'ya karşı isyan ederek bağımsızlıklarını ilan etmeye başladılar. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Osmanlı'nın çok uluslu olduğu. B. Balkanlarda siyasi haritanın değişmeye başladığı. C. Avrupalı devletlerin azınlıkları kışkırttığı. D. Osmanlı'nın yaşanan gelişmelerden etkilendiği. Parçada Türk, Rum, Bulgar gibi milletlerin birlikte yaşaması, Osmanlı'nın çok uluslu olduğuna, Balkanlarda yaşayan azınlıkların isyan ederek bağımsızlıklarını ilan etmeye başlamaları ile Balkanlarda siyasi haritanın değişmeye başladığı, Osmanlı'nın Fransız ihtilalinin etkisiyle başlayan azınlık isyanları ile toprak kaybetmeye başlaması ise Osmanlı'nın yaşanan gelişmelerden etkilendiğini gösterir. Parçada Osmanlı'nın toprak kaybetmesini azınlıkların isyan ederek bağımsızlıklarını ilan etmelerinden anlaşılmaktadır. Bu nedenle doğru yanıt C şıkkıdır. İkinci Meşrutiyet'in ilanı ile birlikte Osmanlı Anayasası'nda önemli değişiklikler yapılmıştır. Buna göre padişahın yetkileri sınırlandırılarak Mebusan Meclisi'nin yetkileri arttırılmıştır. Buna göre yapılanlar bir. Hukuki, iki. Kültürel, üç. Askeri, dört. Siyasi. Aşağıdaki olaylardan hangileri ile ilgilidir? A. bir ve üç, B. bir ve dört, C. iki ve üç, D. iki ve dört. Parçada padişahın yetkilerinin sınırlandırılarak Mebusan Meclisi'nin yetkilerinin arttırılması ve ikinci Meşrutiyet'in ilanı siyasi, anayasa ise hukuki alanlar ile ilgilidir. Buna göre doğru yanıt A şıkkıdır.
İstanbul'da on üç Nisan bin dokuz yüz dokuzda başlayan meşrutiyet karşıtı isyanı bastırmak için Selanik'ten gönderilen harekat ordusu isyanı bastırarak meşrutiyeti korudu. Buna göre otuz bir Mart vakasının çıkışı ile ilgili olarak aşağıdaki alanlardan hangisinde yaşanan gelişmeler vurgulanmıştır? A. Askeri, B. Toplumsal, C. Siyasi, D. Dini. Parçada otuz bir Mart vakası ile ilgili olarak meşrutiyet karşıtı bir isyan olduğundan bahsedilmiştir. Meşrutiyet ise ülkenin yönetim biçimi ile alakalı olmasından dolayı meşrutiyet karşıtı bir isyan olan otuz bir Mart vakasının çıkışı siyasi bir gelişmedir. Bu nedenle doğru yanıt C şıkkıdır. Konu tekrarı ve sorular ile yeniden görüşünceye dek kanalıma abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.